Türkiye'nin uzun yıllardır var olan gerçeklerinden birisi. Belki de en dişlisi. Karikatürlere konu olmuş, halkı ekonomi uzmanı olmaya itmiş, halk arasında enflasyon canavarı olarak bilinen enflasyon. Evet, herkes bir enflasyondan bahsediyor. Ancak çoğu kişi enflasyonun ne demek olduğunu bile bilmiyor. Enflasyonun ne olduğunu, neden yükseldiğini bilmeyen de buna şükür deyip geçiniyor. Gelin kısa bir vakitte enflasyonu ve Türkiye'de nelere yol açtığını hep beraber görelim. Enflasyon, özetle paramızın alım gücünün düşmesidir. Başka bir deyişle, örneğin geçen sene 1 liraya aldığımız bir ürünü bu sene 2 liraya almamızdır. Enflasyona yol açan iki durum vardır. Birisi maliyet artışı, diğeri ise talep artışı. Türkiye'de ise genelde enflasyona yol açan durum maliyet artışıdır. Maliyet artışı, adı üstünde çiftçiden üretici firmaya, oradan da bizim soframıza kadar gelen süreçte bu zincirdeki herkesin maliyetlerinin artmasıdır. Örnek olarak 2010 yılında Türkiye'de asgari ücret ile 121 kilo kaşar peyniri alabilirken, 2021 yılı Türkiye'sinde yalnızca 46 kilo kaşar peyniri alabiliyoruz. 2010 yılında Türkiye'de bir asgari ücret ile 191 kilo çay alabilirken, günümüzde yalnızca 93 kilo çay alabiliyoruz. Özetle 2010 yılında 576 liralık asgari ücretin alım gücü, 2021 yılındaki 2825 liralık asgari ücretten daha yüksek. Türkiye genelinde gıda ve alkolsüz içecekler sadece 2020 yılında %20 oranında artarken, taze meyve sebze ise %33 oranında arttığı görülüyor. Gıda, temizlik malzemeleri gibi temel ihtiyaç ürünlerinin fiyatlarının fazla artması sebebiyle özellikle alt ve orta gelir düzeyindeki insanlar enflasyonu iliklerine kadar hisseder duruma düştüler. Tabii bir diğer sorun ise her sene yapılan asgari ücret zamlarının asgari ücreti açlık sınırının üzerine bile çıkaramamasıdır. Günümüzde 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 3146 lira iken yoksulluk sınırı ise 11.186 liradır. Basitçe anlatmak gerekirse iki çocuklu ve bir kişinin asgari ücretle çalıştığı bir aile her ay açlık sınırının altında iki çocuğunu büyütmek için çaba göstermektedir. Ayrıca yine 4 kişilik bir ailenin geliri ayda 11.186 liranın aşağısında ise yoksul sayılmaktadır. Hani Türkiye'de yoksulluk bitmişti?